Garden tools name. Garden tools name. Bahçede kullanılan malzemelere ve e, bahçe ile ilgili kelimeleri görelim arkadaşlar. Axe, axe, balta. Flower pot, flower pot, saksı. Grass, grass, çim, ot. Gardener, gardener, bahçıvan. Bin, bin, çöp kutusu. Flower bed, flower bed, çiçeklik. Fence, fence, çit. Garden bucket, garden bucket, kova. Pruning saw, pruning saw, budama testeresi. Rake, <coughs> rake, tırmık. Shovel, shovel, kürek. Bel. Kürek bel anlamında. Hedge shear, hedge shear. Bu da kırpma makası arkadaşlar. Hedge shear. Çiçekler kırpılabilir. İşte koyunların tüyleri kırpılabilir. Tap, tap, musluk. Trowel, trowel, mala. Küçük mala diyorlar bunu arkadaşlar. Bahçede kullanılan. Pruners, pruners, budama makası. Garden fork, garden fork. Evet, buna da dirgen de denilebilir. Bahçe çatalı da denilebilir arkadaşlar. Bahçede kullanılan fork, çatal, dirgen. Boots, boots, çizme. Gloves, gloves, eldiven. Wheelbarrow, wheelbarrow, el arabası. Lawn mower, lawn mower, çim biçme makinesi. Gardening bag, gardening bag. Bahçe malzemelerine koyduğumuz çanta. Seeds, seeds, çekirdek. Fertilizer, fertilizer, gübre. Grass sickle, grass sickle. Çim biçmek için kullanılan orak. Orak bunun ismi. Grass sickle. Spade, spade, küçük kürek. Hoe, hoe, kazma. Hose, hose, hortum. Watering can, watering can. Evet, sulama bidonu, sulama kabı.